BirGün Sanat'tan herkese merhaba. BirGün Sanat'ta bu hafta ressam Başak Acar'la birlikteyiz. Başak Acar'ın ilk resim sergisi Tehlikeli Okumalar sergisindeyiz. Neden Tehlikeli Okumalar?
Tehlikeli Okumalar dizisine 2 sene önce kadar başlamıştım. Beni buna sevk eden şey işte insanların okuduğu kitapların bizim gibi ülkelerde fazla tehlikeli bulunması olmuştu. Bunun üzerine bazı kendimce tehlikeli bulduğum okumaların üzerinden giderek resimler oluşturmaya başladım. Bu seriye işte Kropotkin olsun, Spinoza'nın bir okuması olsun, Schiller var, insanın estetik eğitimi üzerine bir dizi mektubu var. Arthur Krivan var, kendisi bir şair. Ondan bir okuma aldım. Alice Harikalar Diyarı'nı aldım. Bence o da tehlikeli.
Bir yerde kendi okumalarınızı tuvale döktünüz diyebiliriz.
Evet, öyle oldu, evet.
Ve portreleriniz, kendi portreleriniz yer alıyor. Tıpkı ressam Frida Kahlo gibi.
Evet.
İlk akla gelen o oluyor çünkü Frida da en çok kendi resmini, kendi portresini resme döken, tuvale döken ressamlardan bir tanesidir. Böyle bir etkilenme oldu mu?
Tabii oldu. Zaten daha çok kadın sanatçılarda görünen bir tavır bu. Bir de Kahun var. O da eşcinsel ama işte doğum aşamasına bakarsak aslında bir ilk doğduğunda kadınmış. Ondan sonra yine buna benzer hala günümüzde de devam eden sanatçılar var kendi portresini yapan. Aslında bir dolu o kadar çok ki. Bu bir ne diyelim? Bir alan olmuş gerçekten de. Ben de bu alana katılmak istedim. Sürekli olarak kendi resimlerimi yapıyorum. Kendimi fotoğraflıyorum.
Evet, fotoğraf ve resmi iç içe geçirdiğiniz portreleriniz var. Bunlara geleceğim, resimleriniz var ama ondan önce ben sizi biraz daha yakından tanımak istiyorum. Ne kadar da resim yapıyorsunuz? Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencisisiniz sanırım. Biraz kendinizden bahsedin.
İşte ben de 77 Ankara doğumluyum. Daha sonra Mersin'e taşındık. Orada Mersin Üniversitesi Güzel Sanatlar'da heykel okudum, bitirdim. Ardından Ankara'ya geri döndüm. Ankara'nın sanat yaşam açısından daha iyi olacağını çünkü düşündüm. Burada da aslında baştan beri resim okumak istediğimi fark ettim. Heykelin mizacıma çok uymadığına karar verdim. Hadi dedim en baştan ben resim okuyayım. Gazi Güzel Sanatlar'a girdim. Orada resmi bitirdim. Ardından şimdi orada yüksek lisansa başladım. Aynı zamanda kumda desen hocalığı yapıyorum. Kum sanatta.
Böyle devam ediyoruz.
Evet, resimlerinize tekrar dönecek olursam en çok ilgimi çeken resimlerden bir tanesi fotoğrafı ve resmi iç içe geçirdiğiniz, sizin deyiminizle disiplinler arası geçiş yaptığınız bir çalışma olmuş. Biraz bu çalışmadan bahseder misiniz? Başka çalışmalarınız da oldu mu böyle fotoğrafla resmi iç içe geçirdiğiniz?
Yapıyorum. Fotoğraf, resim, video ya da bir performans, disiplinler arası sanat deneyimlerim var. Bu belki de hem heykel bitirip hem resim bitirmem de bunda etkili oldu ama bir yandan da Gazi'deki hocalarımın da çok büyük etkisi oldu. Çünkü onlar bir resim öğrencisinin sadece resim yapmasını değil, aynı zamanda fotoğraftan da anlamasını, biraz video sanatından da anlamasını istiyorlar. Bizi buna yönlendirdiler. Bana da günümüz gelişen sanatına karşı direnmek yerine benim de kendimi bu açıdan donatmam gerektiği mantıklı geldi. Başladım. Aynı zamanda çok modern yaklaşan hocalarım da oldu. Hepsinin bir karmasıyım ben galiba diyebilirim. Fazla eğitimin sonucuyum. <laughs>
Resimlerinizde gerçekten çok iyi bir felsefe okuması ve edebiyat okuması görülebiliyor. Resimleri yaparken sizin de en başta söylediğiniz gibi zaten okumalarınızın yansıması olmuş. Neler hissediyorsunuz? Hani bir resmi yaparken nasıl başlayıp nasıl bitiyor? O süreçten biraz bahseder misiniz?
Aslında o sırada o kadar şey oluyor ki tabii yani bir resim bazen bir yerden bir yere bile taşıyorum. Yani hikayesi hepsinin çok fazla. Ama diyebilirim ki bu seriye başladığımda öncelikle bir tehlikeli okumalar serisi olacak bu. Onun için de başka konularda olabilir diye düşündüm. Mesela figür resmiyle soyut resim birlikte kullanılabilir mi? Fotoğraf ve boya resmi birlikte kullanılabilir mi? İşte performans bir resim sergisinde olabilir mi? Olursa nasıl olur? İşte bunlar da alt konuları diyelim. Temel yukarıdaki konunun alt başlıkları oldu bunlar. Bir alt başlıkta yine daha önce siz de söylediniz. İşte kendimi, kendi bedenimi resmetmem, kullanmam. Bunlar da alt başlıklar olarak var ama ben biraz tesadüflere çok fazla önem de veriyorum. Hani her şey her zaman en başta kafamda olmuyor. Süreç içinde yaparken de oluşuyor. Öyle diyelim. Yolun içindeyken tesadüfen bir şeyler buluyorum. Üzerine gidiyorum. O temel başlığın altında farklı dallar böylece oluşmuş oluyor.
Çünkü söylediğiniz gibi bunlar bir yerde de okumalarınızın dışa vurumu, kendine ifade biçimi, öyle değil mi?
Evet, yani sonuçta resim dünyasında ya da sanat dünyasında insanların biraz da az okuduğunu düşünmeye başladım işin içine girdikçe. Bence biraz daha buna önem vermeleri gerekiyor. Hem böylece edebiyatla plastik sanatı da bir araya getirmiş oluyoruz. Ben bu melezlemeyi çok yapıyorum, çok seviyorum diyeyim.
O zaman sergideki portrelerinizden biraz tek tek gidelim. Spinoza üzerine bir resim gördük orada. Biraz o resminizden bahseder misiniz?
Bu da işte Spinoza'nın bu kitabı birkaç kez yayından kaldırılmış bir kitap. Hatta günümüz için bile düşünecek olursak oldukça tehlikeli bulunabilir. Orada kara bir hemşire yaptım ben. Kendime öyle resmettim. Hani sus ve bundan sakın bahsetme. Çünkü bu tehlikeli bir okuma anlamında kullandım bunu. Böyle diyeyim.
İlgimi çeken tablolardan bir tanesi de elinizde küçük bir gemi olan ve suyun içinde olan tablonuz. Biraz o tablonuzdan bahseder misiniz?
O tabii Arthur Cravan okuması. Arthur Cravan da avantgard bir şair diyelim. Dada döneminde sanatçı olmuş birisi. Belki de günümüz performans sanatına, beden sanatına oldukça ışık yol göstermiş olduğunu düşünüyorum. Aslında kendisinin çok daha ilerisine gidebilen olmamış. Çünkü Cravan ne yapmış? Bir gün bütün yazdıklarını toplamış diyorlar ki hikayeye göre. Bir kayığa koymuş ve kayıkla okyanusa açılmış, bir daha da geri dönmemiş. Yani arkadaşlar beklemiş, belki herhalde şaka yapıyor Cravan bize yakında döner demişler ama Cravan'dan haber alınamamış. Bugün işte Chris Burden diye bir sanatçı kendisini arkadaşına vurdurdu. Mesela büyük bir olay oldu. Ama bence Cravan'ın daha ileri giden hiç olmamış. O anlamda kendisine saygı duyuyorum. Çünkü gerçekten günümüz performans sanatı bence onunla oluştu diye düşünüyorum.
Peki siz de bu rivayeti tabloya taşıdınız ve bugün sergide biz de buna tanık olmuş olduk. Ellerinize sağlık diyorum. Bir de şu an sağımda duran bir tablo var. Orada siz duvara böyle çizikler atıyorsunuz. Yine kendinize orada resmetmişsiniz. Biraz da o tablodan bahseder misiniz?
Bu resmin fotoğrafını da kendi odamda çekmiştim. Odayı böyle gerçekten karaladım, işte duvarı, fotoğrafı çektim. Sonra o fotoğraftan bir resim çalıştım. Schiller sanatın temelinin oyun olduğunu söylüyor bu kitabında aslında. İşte sanatın çıkışına dair pek çok teori var. İşte kimisi büyü diyor, kimisi dini inançlar diyor. Kimisi sadece aslında insanlar arasında iletişmek için sanatı kullanmış diyorlar. Schiller'in yaklaşımı, teorisi bana çok yakın geliyor. Bu işin bir oyun olduğu. Çünkü ve her çocuk da oyun oynar, her çocuk resim yapar. Sanki sanat yapmak bu oyunu devam ettirmek gibi geliyor bana yani. Belki de oyun bozarak oyun oynamak diyebiliriz buna.
Peki Sayın Acar, ilk serginiz bu Ankara'da, Araf'ta sergilenen ilk serginiz. Bundan sonra nasıl yola devam edeceksiniz? Kafanızda neler var?
Resim yapmaya devam etmeyi düşünüyorum. Onun yanında yine fotoğrafa veya videoya veya performansa devam ederim. Ama sanırım ben gerçekten asıl ressamım. Ama resmi Daha farklı nasıl kullanabilirim? Bunun araçlarını sorgulamaya devam edeceğim. Sağlığım el verdiğince resim yapacağım. Böyle diyelim.
Evet Başak Acar, günümüzde resim sanatını, ressamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu merak ediyorum.
Günümüzde herhalde tartışılan en önemli konu işte postmodernizm, çağdaş sanat, modern sanatla postmodernizm arasındaki farklılıklar ya da benzerlikler. Günümüzde sanatın en büyük tartışması bu şu anda. Bu anlamda baktığımızda ben aslında çok uzaklara gitmiyorum etkilenmek için. Daha yakınımdaki örneklerden etkileniyorum. Okulumda işte Mehmet Yılmaz hocamız var, ondan etkileniyorum. Desen anlamında işte Kumda Cezmi Orhan'dan etkileniyorum. Ya da uzun süre kendisinden özel kurslar aldım. Zafer Gençaydın var, Hacettepe'de dekanlık yapmış. Ondan etkileniyorum. Zaten resimlerimde bunların izini görmek mümkün. İşte soyut çalışmalarım da diyebilirim ki Zafer Hoca'dan etkilendim. Veya fotoğraftan işte resim yapma konusunda Mehmet Hoca'dan etkilendiğim gibi ondan eğitim de aldım. Dünyaya bakacak olursak Gerhard Richter diyebilirim, Alman bir ressam. O da aslında benim gibi hem fotoğraftan resimler yapıyor, fotorealist bir sanatçı, hem de aynı zamanda soyut resimler de yapıyor. Ve benim gibi diyebilirim ki hem soyut resimleri hem figüratif resimleri bir arada kullanıyor aynı galeride. Mesela Spinoza'nın paletini yanına koydum. Spinoza'nın resmini yaparken kullandığım palette oluşan biçimlerden yeni bir resim yaptım. İkisini yan yana sergiliyorum. Yani ben de yine hem figür resmi hem soyut resim yan yana olur mu? Birlikte sergilenebilir mi? Aslında yakın bir sanatçı bu. Yani o da var.
Bütün sohbetimiz boyunca aynı zamanda gerçekten aldığınız eğitimden, iyi bir eğitim aldığınız ve aldığınız eğitimden ve hocalarınızdan da çok etkilenmiş bir sanatçı olarak düşündüm size. Çünkü bütün verdiğiniz örneklerde hocalarınıza değiniyorsunuz, okuldaki eğitiminize değiniyorsunuz. Bu Türkiye'de güzel sanatlar için ya da birçok alan için çok da görülen bir şey değil. O zaman memnun kaldığınız bir eğitim aldınız diyebiliriz.
Evet, ben hocalarımdan hep çok memnun kaldım. Onlar da beni sevdiler. İyi bir öğrenci olduğumu söylediler. Biraz belki şu yüzden insanlar eleştiriyorlar. Tabii çok temeli olmadan güzel sanatlara birden başlıyoruz. Değil mi? İlkokulda ya da daha öncesinde çok fazla bu meseleye önem verilmiyor. Mesela şu an resim seçmeli ders oldu. Zorunlu dersten çıktı. Bu bile aslında bizim sanata çok fazla önem vermediğimizi gösteriyor. Kişinin temeli yok. Birden güzel sanatlara başlıyor. Orada tabii kendisinden çok önemli şeyler bekliyorlar, başarı bekliyorlar. Birden bunu yapamazsa eğer hayal kırıklığına uğrayabiliyor kişi. Ama tabii sanatçılar daha çok işte ısrarlı olanlardan, hırslı olanlardan, her şeye rağmen çalışanlardan çıkıyor.
Yani biraz da eleştirmek yerine.
Yetenek yok mu burada peki?
Yok, ben inanmıyorum yeteneğe. Yok öyle bir şey. Ama şu olabilir. Hırs. Bir yetenek olabilir. Ya düşünün ki Picasso işte bir resim yapmadan önce binlerce eskiz yapıyormuş. Kendisi de deha deniliyor. O kadar deha olsaydı herhalde binlerce eskiz yapmaz. Bir seferde resmi çok mükemmel yapardı.
Ama aynı Picasso mesela Frida Kahlo içinde hiçbirimiz onun kadar yürekten çizemiyoruz da diyor. İşin bu kısmı yok mu sizce?
Orası da öyle ama Kahlo da çok çalışmış gerçekten de. Yani bütün o sakatlığına, rahatsızlığına rağmen yattığı yerden bile resimler yapmaya devam etmiş, hiç durmamış. Yani çalışmak gerçekten çok önemli. Ama bazı insanlar var çok güzel boyuyorlar, çok güzel biçim veriyorlar. Ama işte ne oluyor? Evleniyor diyelim ki çocuk yapıyor, bırakıyor resim hayatını. Demek ki o kadar da sanatçı olma hırsı yokmuş diyoruz burada, değil mi? O da var. Frida evlense de bırakmamış. Dişli çıkmış. Biraz erkek Fatma olmak gerekiyor herhalde. Kadınlar açısından en azından.
Bilmem, erkek Fatma çok cinsiyetçi bir tabir oldu şimdi burada.
Dil üzerinden hani bu cinsiyetçiliğe bakınca biraz şey oluyor değil mi?
Başak Acar, son olarak şunu sormak istiyorum. Kadın ressamlardan başta etkilendiğinizi söylediniz. Kadın ressamların en çok kendine tuvallere yansıttığını söylediniz. Bundan sonra yapacağınız çalışmalarda bir kadın ressam olarak belki bir kadın hareketi ya da bir kadın sorunları ile ilgili bir tema seçmeyi hiç düşündünüz mü? Hiç aklınızdan geçti mi?
Aslında bu bile fazla tematikti benim için. Biraz kör göze parmak olduğunu düşünüyorum. Ben biraz daha hani teğet geçebilirim diyorum. Çünkü bence aslında resim yapmak da oldukça devrimci ya da ilerici bir hareket. Ekstra bir de bir konuyu illaki almaya her zaman gerekçe olmayabilir. Soyut bir resim yapmak da ilerici bir hareket olabilir. İlla orada bir konuya ihtiyaç yok. Ha şu erkek Fatma meselesini ama açmak istiyorum. Çünkü aslında doğru dediniz, orada öyle bir şey var. Şöyle ki piyasada erkek sanatçıların elinde. O yüzden bizler bir kadın sanatçının çok iyi olduğunu ifade ederken hep erkek bileği var, erkek gibi çizer, erkek Fatma, hep bu ibareleri kullanıyoruz. Piyasa ellerinde.
Evet, bu kesinlikle artık toplumun bize öğrettiği bir dil diyelim ama biz de bu dili aşmak için artık sizin gibi böyle güzel kadın ressamlar ve birçok sanatçı kadınlarla bu dili biz aşacağız. Başka yolu yok bunun. Sayın Acar, çok teşekkür ederim ben. Ellerinize sağlık. Çok sağ olun. Evet, BirGün Sanat'ta bu hafta ressam Başak Acar'la birlikteydik. Başak Acar'ın Tehlikeli Okumalar sergisine konuk olduk ve sergideki resimleri sizlerle paylaştık. Haftaya görüşmek üzere.